Hoş geldiniz. Bugün çok kolay, basit ve çok da lezzetli, pratik bir tava yemeği yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 6-7 tane biberimiz var. Bir tane de kırmızı biberim var. Benim vardı diye bıraktım. Yani ille kırmızı biber olmasına şart yok. 2 tane darnot biberim var. 4 tane de soyulmuş domatesim var. Ben tavama 300 grama yakın kıymamı bıraktım. Zeytinyağı, tereyağı, tuz da bıraktım. İyice yağla kıymamı birbirine aldırttım ki güzel çabuk tane tane olsun kıyma. Şimdi altını açıyorum ve biberlerimi doğramaya başlıyorum hemen. Kıymamızı muhakkak böyle iyice tene tene olana kadar karıştıralım. Yoksa topak topak olur. Güzel olmaz. Biberlerimizi çok iri de değil, çok ufak da ince de değil yani. Evet, biberlerimizi doğradık. Hemen kıymamızın içine bırakıyoruz ki beraber kavrulsunlar. Evet, biberlerimizi doğradık. Altını da açtım. İyice sotelenmesi lazım. Kıymanın da kavrulması lazım biberin de. Şimdi domateslerimi doğrayıp hazırlayacağım. Evet, biberlerimiz kıymamızla birlikte iyice kavruldu. Muhakkak böyle bu yemeğin lezzetli olması için muhakkak böyle kavrulması lazım. Suyunu çekip yağına geçince ben altını kıstım. Ağzını da kapağını da kapatmadım. Kısık ateşte kapağı açık bir şekilde hemen hemen 15 dakika böyle kavruldu. Şimdi domatesini bırakıyorum içine. Hemen karıştırmıyorum. Domatesini böyle üzerine seriyorum. Yine altı kısık bir şekilde kapağını örteceğim. Domates pişene kadar pişecek. Evet, domateslerim biraz piştikten sonra böyle üzerinde ördükten sonra karıştırdım. Biraz daha pişsin. Tam pişmemiş. Evet, yemeğimiz pişti. Altını kapatıyorum. Siz arzu ederseniz karabiber de bırakabilirsiniz. Ben bırakmadım. İnanın çok güzel bir tava yemeği oluyor. Dener yaparsanız, yerseniz şimdiden afiyet olsun. Sağ köşedeki i butonuna tıklayarak kolay pizza videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.